23 Nisan. Ben 23 Nisan çocuğuyum. Bütün çocukların kardeşiyim.
Elimdeki barış meşalesi, dudaklarımdaki türkü, kardeşlik türküsü.
Ben ülkemin geleceği, ben dostluğun köprüsü.
İlkbaharı yaşıyorum bu sabah. Bir mevsimlerden biri 23 Nisan. Bir çağlayan sanki içimde coşan.
Güneş daha parlak bu sabah, gökyüzü daha bir berrak.
Yüreğimdeki coşkusu 23 Nisan. Bayrak bayrak. İstiklal Marşımızı söylüyorum haykırarak.
Ben 23 Nisan çocuğuyum. Bütün çocukların kardeşiyim.
Yorgunluğu söküp attım bedenimden, yılgınlığı söküp attım beynimden.
Gelecek gözlerimde parlıyor. Işık ışık. Adımlarımı daha cesur atıyorum artık.
Bayrağıma yüreğime işledim nakış nakış. Atamın ilkelerini soldum nefes nefes.
Ben 23 Nisan çocuğuyum. Duygularım çocuksu, düşüncelerim çocuksu.
Ama dünyam geniş, dünyam aydınlık, kendime güvenim tam yok, ufkumda karanlık.
Ben 23 Nisan çocuğuyum. Bütün çocuklar benim kardeşim.
Elimde barış meşalesi, dilimde kardeşlik türküsü. Bütün yollar benden geçer.
Ben barışın köprüsü, ben ülkemin geleceği, ben Atatürk ülküsüyüm. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.